Arkadaşlar merhaba. Ee, bahçemden uzun zamandır e, video atmıyorum. Ee, son durum hakkında bir e, çekim yapmak istedim sizlere. Ee, gerçi bahçede yeşil pek bir şey kalmadı. Hepsi tohuma kaçmaya başladılar. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Burası şark köşemiz. Nargilemiz. Ee, şunları deniz kabuklarından toplamış olduğum taşlarla yapmış olduğum bunları yaptım. Böyle rüzgar esince güzel ses çıkarıyor. Bunu e, şeyden almıştık. Bunu normal mağazadan almıştık. Bu şekilde salıncağımız. Bunu değerli bir arkadaşımız Fikret Bey yaptı. Hediye olarak bize. Paletlerden yaptı. Güzel bir çalışma ve çiçeklik olarak kullanıyoruz bunu. Ee, buralara acem halıları böyle renk renk acem halıları yaptık. Acem halısı çok güzel yayılıyor. Şurada var. Bunun adını bilmiyorum ama bu da böyle bir çiçek. O da e, geçen sene ekilmişti. Bu sene de aynı şekilde devam etti. Bu tahtayı da ben, e, bu şekildeydi. Ben bunu böyle e, boyayarak seramik bir görüntü verdim ona. E, bahçe bu şekilde şuralar. Heh, şurası biliyorsunuz e, iplerle de böyle kapattık. Denizci objeleri falan koyduk buralara ki böyle hem e, verandayla iç veranda, iç ve dış verandayı birbirinden ayırmış olduk. Bu branda yırtılmıştı şeyde geçen senenin sonunda, sonbaharda. Yırtıldı derken ipleri atmıştı. Koyup koymamakla tereddüt ettik ama bayağı güneş oluyor olmayınca. Biz de onu tekrar oraya bağlamak gereği duyduk. Ee, üzümler tamamen sardığı zaman zaten seneye muhtemelen saracaktır tamamen. Sardığı zaman e, brandaya gerek kalmayacak. Üzümler de bayağı var üzerinde ama inşallah tutar. Her sene böyle oluyor üzerlerinde. Sonrasında e, hepsi kuruyor. Siyah mayhoş bir üzümü var. Burası çiçekliğimiz. E, yanında küçük bir çiçekliğimiz vardı. Şöyle sarmaşıklar falan da e, sarmaya başladı. Şu acem halısı. Bu da geçen seneden kalan, buna bu sene e, hariçten bir acem halısı sermedik. Dikmedik buraya. Yani şöyle kaldıralım. Bu diş ata ata gidiyor zaten. Yayılıp gidiyor. Ama hiç çiçek açmadı. Çok ilginçtir. Çiçeğini göremedik. Böyle sadece orayı yeşer, yeşillik yaptı, yeşertti. O da güzel. Gerçi o da güzel bir görüntü.
Ee, sarmaşıklar falan onlar da çıktığı zaman iyice büsbütün bayağı bir güzel görüntüsü olacaktır. Bu da böyle bir çalışma. Vazoları, e, saksıları böyle üst üste çapraz şekilde dizdik. Böyle bir görüntü elde ettik burada da. Burada da sarmaşık kendiliğinden çıktı. Böyle yukarı doğru yol verdik, ona gidiyor. O üzümlerden bir tane e, bayağı koymuştum da şöyle bir tanesi tuttu gidiyor. Bu e, barbekümüz. Burada en çok memnun olduğum şeylerden biri bu barbekü. Hem e, bahçeye de yakıştığını düşünüyorum ve çok da kullanışlı. Bununla sürekli kullanıyorum ben bunu. Yani önceden mangal falan yapıyorduk. Mangal olduğu zaman her seferinde akşamları işi bittikten sonra toparlanmakla falan uğraşıyorduk. Şimdi öyle değil. Şu közleri, kö, e, kömürleri hafiften kenara ittirip öyle bırakıyoruz onu. Esinti falan da yapmıyor. Bunlar böyle soğan şeklindeydi şu çiçekler. Bunlar biraz daha büyüdüğü zaman, yani e, yaklaşık bir ay sonra başlar şeye, uçlarından çiçekler açmaya. Kedi evimiz boş. Duman kayıp, ortalarda yok. Hala yok. Şöyle lastik boyama yapmıştık geçen sene. Bir tane de şurada var gene lastik. Gelen misafirlerimiz burada bunun arkasında kafayı oraya koyarak fotoğraf çekiliyor. Ee, güllerimiz de sarı gül açmış. Sarı güllerden açan var. İleride pembe, kırmızı gibi açan güllerimiz de var. Şu ikisi e, vardı üzerlerinde. Gerçi bakın ufaktan ufaktan tomurcuklar da var. Gene açar. Bu da çok küçük küçük beyaz beyaz güller açıyor. Böyle yukarı doğru da uzanan bir gül. Cinsini de tam bilmiyorum ama. Ee, şurada elma ağacında geçen sene vardı. Bu sene hiç yok. Bu kiraz ağacı. Bunda da tek bir tane kiraz gördük. Şunlar e, Trabzon hurması, cennet elması falan da deniyor. Onlardan birkaç tane var. E, nar ağacı bu. Heh, güllerimiz, kırmızı güller var, açmış. Bunun üzerinde bayağı tomurcuk var. Şöyle bakar mısınız? İşte tomurcuk şuralar.
Şuralar hep tomurcuk. Şunlar yer elması. Bunlar aynı ayçiçeği gibi oluyor. Bayağı büyük ee, gövdeleri. Sonrasında bir iki ay kalan e, çiçekleri oluyor. Güzel, gayet güzel. Bu üzümü e, kesiyordum ben. Kökünden kesip atacaktım. Komşular, e, bu önceki arkadaştan kalan e, üzüm. Komşular dedi ki bunu sakın kesme, üzümün tadı çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel olduğunu söylediler. Sakın kesme dediler. Ben de kesmedim. Ee, böyle yan tellere doğru sarmaya başladı. Şu da ayva ağacı. Bunu da şu yandaki büyük ayva ağacını budadığım zaman bakın üzerlerinde ayvalar var bunun da. Bayağı ayva var. Budadığım zaman oraya saplamıştım bir tane. O da oldu. Şu da zannedersem ayva. O da hariçten çıktı orada bir tane. Bunlar üzüm ağaçları. Bunlar kabak. Bal kabağı. Buraya e, dikmiştim, serptim onları ama ya çıkar ya çıkmaz dedim. Ama hepsi de çıktı. Şu köşedekiler kara lahanalar. Biber de sebze de pek başarı olmadı bu sene. Ne oldu anlayamadım ben de. Domatesler de var üzerlerinde biraz ama ben çok daha fazla fide ekmiştim. Birçoğu kurudu tutmadı. Bakar mısınız? Domateslere. Biberlerin de üzerlerinde var. Ee, bu da deveci armut. Çok küçük küçük üzerlerinde ama gene bir tadımlık birkaç tane var. Burada da biberler var. Soğanlarımız hep tohuma kaçtı. Bu şekilde. Ee, şurada patlıcanlar var. Hiçbir adım ilerlemedi. Hala bir aydır aynı boyutta duruyor. Bunlar eriklerimiz. Şeyler, e, marullar yine aynı şekilde hep tohuma kaçtı. Bu hünnap ağacı. Muşmula ağacı. Üzerlerinde bunun bayağı meyve var. üç senedir diktiğimizden beri sürekli meyve veriyor. Bu da e, Trabzon üzümü, kokulu üzüm. Şu duvara tırmanarak gayet güzel gidiyordu. Bu duvar, şeyler boyanınca demirler söktük onları, öyle kaldı. Bunlar da dereotu. Bunlar da gene aynı şekilde tohuma kaçtı. Maydanoz da. Yani e, sözün özü Hiç, e, sebze alamadık bu sene buradan. Bu saatten sonra da artık e, alacağımızı sanmıyorum. Burada da alataflanlar. Çok nazlı mı, çok mu yavaş büyüyorlar bilemiyorum ama bunlardan tam randıman alamadık. Ama gene bu halde iyi. En azından kurumadılar. Böyle bu şekilde devam ediyor bunlar. Bunlar büyüdüğü zaman çok güzel açılıyor, çiçekler açıyor. Ve e, biraz ikişer kök bunlardan giderek getirmiştim buraya. Şöyle arkalarına bakabilirseniz. Beş, üç tane bir tarafa şu anda bu tarafa yayıldı. Ve bu böylece de gider. Bir gül ağacı vardı ama e, bu da çok yerini sevmedi. Ne yaptı? Gerçi tutmuş, gül de veriyor ama öbürleri kadar değil. Şuradaki güller bayağı çıkarıyor. Şu maşallah. Şuradakiler demek ki yerini çok sevdi. Burada bayağı e, tomurcuklar var. Burada e, çiçeklik yapmıştık gene. Bunu da ben kendim yaptım. Döşemesini falan. Bu çiçekleri fide e, tohum olarak atmıştım buraya. Komşudan alıp. Bunların hepsi tohumdan yetişen çiçekler. Ve bundan sonrası da kendiliğinden zaten uzayıp gidecektir. Bunlar Yasemin ağacı yukarı doğru gitti. Bir ara çok güzel beyaz beyaz çiçekleri de vardı. Koku da veriyordu ama şimdi kesti. Ee, şunlar boya ağacı. Diğer bir adı daha vardı bunun orada. Onlardan iki tane. Bunda uçlardan başladı tomurcuklar. Bir dahaki gelişimde muhtemelen çiçekleri açmaya başlar. Palmiye ağacı bu kızımın. Palmiyeyi çok seviyor. Sırf onun için dikmiştim bunu. Bunlar kuzularımız. Ee, şuralar yani bunlar e, çok uzun zamandır. Yani iki üç senedir buradalar hep. Uçlarından kopardıkça kendiliğinden geliyor sürekli. Gelişiyor. Üzümlere bakar mısınız? Üzümlerin üzerinde şu anda var. Şimdilik baktığın zaman uzun süre üzüm yiyecekmişiz gibi gösteriyor ama sonuna doğru bunlar hepsi e, kurumaya başlıyor. Simsiyah oluyor. Ama şimdiye kadar kuruyabilirdi de gerçi. Belki de bu sene şeytanın bacağını kıracağız. Durumunu gösteriyor. Ha, bu da su kuyumuz. Bunu da ben yapmıştım gene. Şey, bu e, normalde su kuyusu değil. Sadece etrafını çevirdim. Böyle kapattım. İçi e, su kuyusu falan değil. Boş.
Arkadaşlar bahçemden durumlar bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.